Para aklama ve vergi kaçırma suçlamalarının ardından eşi Engin Polat'la birlikte tutuklanan Dilan Polat'la ilgili çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. Dilan Polat'ın Çorlu cezaevinde bulunan eşi Engin Polat'ı telefonla arayarak intihar etmek istiyorum dediği öne sürüldü. Polat'ın psikolojisinin bozulduğunu fark eden avukatları görüşmek için cezaevine gitti. Geçtiğimiz haftalarda tutuklanan Dilan Polat'ın Çorlu cezaevinde kalan eşini arayarak intihar etmek istiyorum dediği iddia edildi. Sosyal medya fenomeni ve güzellik merkezleri sahibi Dilan Polat'la eşi Engin Polat haklarında kara para aklama iddiaları nedeniyle geçtiğimiz haftalarda tutuklandı. Engin Polat daha sonra Çorlu cezaevine gönderildi. Marmara cezaevinde tutuklu bulunan Dilan Polat'la ilgili çarpıcı bir iddia gündeme geldi. Sözcü'den İsmail Saymaz'ın haberine göre Dilan Polat, Çorlu cezaevinde kalan eşi Engin Polat'la telefonla görüştü. Polat'ın telefonda eşine intihar etmek istiyorum dediği iddia edildi. Dilan Polat'ın psikolojisinin bozulduğunu fark eden avukatlar görüşmek için cezaevine gitti. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığında yürütülen Dilan Polat Engin Polat soruşturmasında bir kişi daha tutuklandı. Suç gelirinin aklanmasının önlenmesine vergi usulü kanunu ile futbol ve diğer spor müsabakalarına bahis ve şans oyunları düzenlemesi kanunlarına muhalefet suçlamalarıyla başlatılan soruşturma kapsamında daha önce aralarında Dilan Polat, Engin Polat'ın olduğu 14 kişi tutuklanmıştı. Soruşturma kapsamında ailenin muhasebe ve hukuk danışmanlığını yapan Ahmet Gül'ün ofisinde çalışan muhasebeci Harun Abak gözaltına alındı. Emniyetlik işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen Abak tutuklanarak cezaevine gönderildi. Abak ile birlikte soruşturma kapsamında toplam 15 kişi tutuklanmıştı. Kara para aklama ve vergi kaçırma suçlamalarının ardından eşi Engin Polat'la birlikte tutuklanan Dilan Polat'la ilgili çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. Dilan Polat'ın Çorlu cezaevinde bulunan eşi Engin Polat telefonla arayarak intihar etmek istiyorum dediği öne sürüldü. Dilan Polat'ın psikolojisinin bozulduğunu fark eden avukatları görüşmek için cezaevine gitti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.